Evet, herkese selamünaleyküm. Şöyle akşam beş buçuk altı gibi balığa geldik. Daha doğrusu ben gezmeye geldim arkadaşlar. Olta atmayacağım. Ha, şöyle merayı bir göstereyim. Evet, ustam burada, Ali ustam. Evet, kefal atıyor. Bakalım yakalayabilecek mi? Evet arkadaşlar, takımı gösterelim. üç metre bir kamışımız var. üç otuz hatta. Ee, kaptan marka beş binlik bir makinamız var. Misinamız sıfır otuz beşlik. Evet, önemli yeri burası. Buraya dikkat. Evet, bir fırdönde bir klipsimiz var. Fırdönde klipsten sonra kırk santim ileride bir kurşunumuz var. yirmi gram. Kurşundan sonra bir altı numara on iğnemiz var arkadaşlar. Haydi bakalım.
Şöyle gönlümüze eğlensin yeter.
Evet, ekmeği sarıyoruz. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Gelsin yavru.
Yavruyu bir yakalayalım.
Evet arkadaşlar, Kıbrıs takım ekmeği sardık güzelce. Son iğneyi saplıyoruz ortaya bir yere.
Ya Allah.
Haydi Ali ustam.
Bir daha fırladak bakayım balığı ne kadar gidecek.
Evet arkadaşlar, kayalık kum karışık bir yer. Şöyle bir on on beş metre arası attık. Atıyoruz daha doğrusu, öyle söyleyelim.
Sen görmüyor.
Ondan sonra bekliyoruz. Balık var mı yok mu? Varsa alırız. Evet arkadaşlar, akşamüstü gelmemizin nedeni şu. Çok kalabalık, çok yüzen var. Akşam bu saatlerde biraz e, yüzenler çekiliyor, oturuyor. Ya birkaç yer boş kalıyor. Burası kayalık bölge. Pek giren olmadığı için buraya gelip atıyoruz. Yani yer arıyoruz. Nerede boş bulduk mu oradan oltalarımızı atıyoruz. Evet, bir gün Ali abi burada. Ali abinin yanına geldi. Evet, Ziya Ustam da geldi. Bekleyeceğiz. Dur bakalım. Bir daha buraya da oğlum. Alırsın ya, bas, evet. Sallıyor değil mi? Arkadaşlar çok ufak vuruyor gibi ama balık var. Var mı? Var diyor Ali abim. Haydi bakalım. Geliyor.
Sen çektin ya bilmiyorum. Evet geldi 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 geldi. Hop bu güzel ha. Maşallah. Helal. Yerde bırakma, çok dolaşır. Yerde bırakma.
Kim olmasın.
Sonra diyorlar balık yok. Bu ne?
Kim diyor balık yok?
Kim diyor o? <laughs> Bir adım öne çıksın bakayım.
Tamam, elimize batırmadık.
Hatırım Ali abi. Ama dikkat et.
Ne batırır? Balığı tut önce.
Benzin yok mu? Evet haydi bakalım.
Hiç belli etmiyor ya.
At poşete gitsin.
Hiç belli etmiyor hileciler.
Evet bir ekmek daha sarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ekmeği direkt misinaya sarıyoruz biz. Mantar koymuyoruz. Daha önce mantar koyuyordum. Bundan koymuyoruz. Dibe atıyoruz. Evet, iğneleri tersten sarıyoruz. Güzelce bir uçtan diğer uca sarıyoruz iğneyi sonunu ortaya bir yere saplıyoruz arkadaşlar.
Bağlıyoruz ucunu. Ha.
Atmaya hazırız. Haydi atmaya atalım.
Ağır kurşun da ha kurşunun ağır olsa
Evet bir atışta yapalım haydi bakalım. Yok yok kurşun çok güzel. Tam gezdiriyor balığı. Çok ağır olsa çok takılır.
ağır kurşun.
Evet haydi bakalım bismillah. Devam.
Aynı yere.
Evet bir daha bekleyelim haydi bakalım. Evet arkadaşlar vurdu, alıyor alıyor alıyor. Aldı mı? Herhalde aldı. Ha? Evet, herhalde geliyor. Geliyor değil mi? Bakacağız. Herhalde geliyor şurada, evet geliyor. Geliyor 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 geliyor. Evet arkadaşlar aldığımız balık burada güzel. Tam porsiyonluk. Hadi abi devam. Ali abi çabuk ol. Balıklar kaçıyor. Zaman gidiyor.
Bak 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 bak
Acıktı lan.
Hayret bir şeysin ya.
aynı yere. Aynı yere.
Ha bunları YouTube'a atacağız. Yani meşhur olacağız.
Adamlar kaldı.
Tamam haydi bakalım. Bol şans.
Ekmeği bitirdin Ali Baba. <laughs>
Gitsin.
Evet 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 aldı. Geliyor değil mi Ali abi?
Yok.
Şaka yapmıyor değil mi? <laughs> Evet geliyor dedi Ali abim.
Zaten şaka mı olur?
Hemen dalga evet. Şapır şupur şapır şupur oynuyor. Haydi bakalım. Helal sana helal.
Biraz yakın çekim yapayım. Neyse düştü.
Ne bak dolaştırmış şeyi.
Tamam abi. Poşete, bidona, haydi bakalım. Evet, bir ekmek daha, haydi bakalım.
Bir dakikalık ekmek kaldı.
Ekmeğimiz azaldı arkadaşlar.
Gideceğiz de.
Akşamüstü vurmaz dedik ama bugün güzel vurdu. Ama yine de aldık, fena değil. Tamam haydi bakalım.
Var ki şundan bu. Anlamıyor.
Abi ufak vuruyor. Onda var herhalde ya. Sarmam Ali abi. Var var. Ama ufak herhalde. Var değil mi?
Geliyor.
Evet geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Gerisine geliyor işte.
Ha boş bırakma bak, bıraktığı zaman.
Yok yok bırak.
Ali abi sen nasıl çekiyorsun ya?
Dolaştırmıyor o zaman. Kalk tarafa.
Makinelerde de hayır kardeşim.
Koy makine. Böyle havada çıkar.
sekiz on senelik makine.
Tamam.
sekiz on senelik makine.
Evet poşete.
Yok.
Akşamüstü kefal avı arkadaşlar. Evet haydi bakalım. Bekleyeceğiz yine. Arkadaşlar çok beklemiyoruz. Bekleyeceğiz diyoruz ama yine iki üç dakika sürmüyor. beş dakika sürmüyor. Mutlaka vuruyor. Güzel de vuruyor. Ha belki almıyor ama vuruyor yani.
Bir sefer vurdu vurdu. En sonunda yerine yapışmış.
Evet haydi bakalım poşete. Ha? Evet arkadaşlar ekmeğimiz bitti. Artık paydos. Sahil bir bir kalabalık. Şu merayı bir göstereyim. Evet güzel. Ali abim eline sağlık. Güzel oldu. Evet tuttuğumuz balıklar burada arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. iki, dört, altı tane güzel. Evet haydi bakalım. Başka bir avda başka videoda. Beraber olalım arkadaşlar.